Allah'a şükürler olsun bizim askeri kuvvetlerimiz beş günlük noktaya üç günde ulaştılar. Biz üçüncü gün ancak ve de bizzat o gece rahmetli Genelkurmay Başkanı'yla gece yarısı saat ikide Bakanlar Kurulu bekliyor. Bendeniz kendi odasında, bak paşam bu harekatı şimdi bile durdurun diyor ama biz mutlaka Kıbrıs'ı sonuna kadar alacağız. İkinci harekatı mutlaka başlayacağınız hususunda bana asker sözü vereceksin ki ben şimdi Bakanlar Kurulu'nda ateşkes kararına iştirak ediyoruz diyeyim. Çünkü ateşkes kararına iştirak edersek ateş kesilir. Bizim Milli Selamet Partisi olarak gücümüz ortaklaşa yetiyor. Ondan sonra ikinci harekatı başlatmak istersek tek başına gücümüz yetmiyor. Kesmeye yetiyor, başlatmaya yetmiyor. Onun için sizden asker sözü istiyorum. Ne yaparsa olsun başlayacağınıza söz verin, durduran. Asker sözü veriyorum dedi. Ve ben de arkadaşlar hatırlayacaklardır. Genelkurmay'dan geldim. Bak bu harekatı sırf toparlanmak için geçici olarak durduruyoruz. Bu şartla bu karara iştirak ettiğimizi belirtiyorum diye kalemin üzerine bir beyaz kağıt tutarak oylamaya iştirak ettim ki bu beyaz kağıdı unutmayın. İkinci harekat mutlaka başlatılacaktır şartını koşarak muhakkaten bir ateşkes yaptık. Bu ateşkes esnasında tabii ikinci harekatın başlatılması için hazırlıklar bu esnada yapıldı. Ancak o esnada bazı hatalar yapılmıştır dediği için demin arkadaşımız tarihi olay olmak itibariyle söylüyorum. Bu esnada efendim bir takım kantonlar olsunmuş. Bazı köylerin muhtarını biz seçelimmiş. Böylece adada kan dökülmesinmiş. Şimdi tabii Cenevre'ye bu teklifler götürüldü. Biz asla böyle bir teklife yanaşmadık. Ya bizim baştan beri tezimiz, biz adanın bütünün garantörü değil miyiz? Bütününü alacağız. Ondan sonra Rumlar kendilerine bir bölgeyi anlaşmayı imzaladıktan sonra bırakacağız. Madem garantörüz, biz adanın bütünü için, Rumların hayatı için de garantörüz. Yarısı için garantör değiliz. Sonuna kadar gideceğiz. Adada huzuru, can emniyetini temin edeceğiz. Sonra Rumlara diyeceğiz ki şu bölgede istediğiniz gibi yaşamaya razı imzayı atıyorsanız burayı size bırakacağız diyeceğiz. Bizim milli selamet olarak, milli görüş olarak baştan beri tezimiz hep olmuştur. Ve bilhassa Larnaka'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halası metfun bulunduğu için burayı mutlaka almamız lazım gelir diye kesin kararlılıkla hareket etmişizdir. Allah'a şükürler olsun Cenab-ı Hak bize Rumlar vasıtasıyla yardım etti. Çünkü onlar Cenevre'ye götürülen bu tekliflerin hiçbirini kabul etmediler.
Biz zaten kabul etmesinler, ikinci harekatı başlatalım istiyorduk. Böylece ikinci harekatı başlattık. Ondan sonra tabii Yeşil Hat'ta geldik. Biz söylediğim gibi adanın tamamını alalım ve Rumlara bu kısmı anlaşmayı imzaladıktan sonra bırakalım. İlk andan beri hareketimiz böyle olmuştur. Ne yazık ki Yeşil Hat'ta geldikten sonra o zaman ille ortaklarımız burada duralım, ileri gitmeyelim gibi bir takım hareketlerde bulundular. Teferruatına girmiyorum ve harekat burada durduruldu. Durdurulduktan sonra biz ilk andan itibaren tamam öyleyse şimdi iki tane Kıbrıs var. Kıbrıs'ta bir bağımsız Kıbrıs Türk Devletimiz vardır. Bu bağımsız devleti ilan edelim ve böylece bu iş bitsin. İlk günden beri bunu söylemişizdir. Ancak yine ortaklarımız aman Sayın Erbakan bağımsız devlet deme, federe diyelim, Amerikan hoşuna gitmiyor diye hep aramızda fikir ayrılığı oldu. Bu fikir ayrılıklarından dolayı da o hükümet hatta bu yüzden bozuldu. Biz bağımsız devlet dedik, ortağımız federe devlet dedi. Hayır, biz federe diye bir şey kabul edemeyiz dedik ilk günden beri. O hükümet bu yüzden bozuldu. Ayrıca o esnada ada iskan edilirken Maraş bize haber verilmeden boş bırakıldı. Bu anayasaya aykırı bir davranıştır. Çünkü anayasada güvenlikten Bakanlar Kurulu sorumludur. Biraz önce konuşulduğu gibi ada bizim güvenliğimizle birinci dereceden ilgilidir. Onun için orada bir yerin boş bırakılması asla Bakanlar Kurulu kararı olmadan yapılamaz idi. Ancak bize haber verilmeden maalesef Maraş boş bıraktırıldı. Bizden gizli olarak, habersiz olarak. Ve böylece bir diğer hata daha yapıldı. Siz Maraş'ı boş bırakırsanız Rum ne düşünecek? Ha, bunu benim için boş bırakıyorlar. Öyleyse bunu bana verin diyecek. Rum bunu istiyor diye ondan sonra Rum'dan şikayetçi olma hakkımız var mı? Baştan beri federe devlet diye yanlış kelimeler kullanıldığı için, baştan beri tavizkar davranıldığı için işte bu zihniyetler adım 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 meseleyi bugünkü boyuta getirmişlerdir. Yoksa bizim milli görüş olarak ilk andan itibaren bitmiştir bu iş. Bağımsız bir devlet vardır görüşüne bütün diğer arkadaşlarımızın da hepsini katabilseydik, o takdirde böyle bir mesele elbette bugün olmayacaktı.
O gün bugündür. Şahısları kastederek söylemiyorum. Zihniyet olarak ifade ediyorum. Çektiğimiz ızdırap taklitçilik yüzündendir. Milli görüşten saptık mı işte bunlar başımıza gelmeye mukadder oluyor. Şimdi muhterem arkadaşlarım, on sekiz yıldır aynı yanlış zihniyet üzerinde yürüne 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 bugüne gelinmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı biraz önce çok haklı olarak işaret ettiler. Türkiye'nin yöneticileri sanki Kıbrıs bizim milli davamız değilmiş gibi davrandığı müddetçe elbette öbürleri cesaret mi? Biraz önce ifade ettikleri hususların hepsini tabii milletin arzusu olarak Türkiye'yi yönetenlerin açık bir şekilde ilan etmeleri lazım gelir. Bunlar sessiz durdukça Rum ve Batı sonuna kadar taviz istemeye gidiyorlar. Bu duruma düşmenin sebebi, tekrar ifade ediyorum, taklitçiliktir. Şimdi geliyorum meselenin köküne.